Merhabalar, bugünkü aracımız 2013 model Volkswagen Golf 7. Aracımıza 10.1 inç multimedya montajını gerçekleştirdik. Yaptığımız işlemlerden bahsetmek gerekirse, birincisi araca 10.1 inç cihaz uygulamamız için çerçevesi. Gördüğünüz gibi bu çerçeve dörtlü tuşunu, işte airbag lambalarını, petekleri de içine kapsayan bir şekilde. 10.1 inç çerçevemiz. Direksiyon kumandasını aktif etmek için modül. Bir diğer eklentimiz de geri görüş kamerası. Geri vitesi attığımız zaman otomatik devreye giriyor. Boşa ya da ileri vitesi aldığımız zaman otomatik ekrandan çıkıyor. Cihazımızı anlatmaya gelince cihazımız 4 GB RAM'i, 64 GB dahili hafızası mevcut. 8 çekirdekli. Ayrıyetten de CarPlay ve Android Auto desteği mevcut. Örnek şuradan CarPlay'e girelim. Gördüğünüz gibi devasa bir ekranda CarPlay oluyor. CarPlay örnek vermek gerekirse orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava açık ve sıcaklık 29 derece. Sıcaklık.
Örneğin bu şekilde ya da buradan Spotify kullanıyorsanız direkt buradan kitaplığınıza ya da şarkılara. Ses gayet netleşti. Direksiyonda bulunan, hemen şöyle gösterelim. Ses açma, ses açma, ses kısma, şarkı ileri, şarkı geri. Buradaki bas konuş, yani sesli komut, sessiz alma yaptık. Telefon işareti de Bluetooth'ta otomatik geçiş.
Çevrim dışı dinleyebiliyorduk. Karışık çalma zorunluluk değildi, seçenekti. Tabii ki tüm müzikler
Aracımızda birebir CAN uyumu yapıldı. Şöyle kapı açmaları
edinmek için reklama dokunman yeter.
ya da klima hareketlerini bütün ayarlarını burada görebiliyorsunuz. Biraz bekleyelim, kendisi kapanacak.